Merhaba, bugün biraz flört şiddetinden bahsedelim istiyorum. Hiç böyle bir şey duydunuz mu? Flört şiddeti tanımında bir şey duydunuz mu? Şimdi diyeceksiniz ki onun da mı şiddeti çıktı? Bu ne demek? Ee, nasıl yapıcı bir yerden konuşabiliriz? Flört ne ki en başta diye soranlar var. Tam da aslında aklınızdaki ilk sorularda da belirdiği gibi konuşmanın bile yasak olduğu, konuşmanın bile çok kabul görmediği bir konuyla alakalı uğradığımız, yaşadığımız bir takım sınır ihlalleri, bir takım şiddet meseleleri geri planda kalıyor. Tespit bile edemiyoruz. E, aslında bizleri doğru bildiğimiz yanlışları anlamaya, bazı şeylerin adını yeniden koymaya ve e, şikayet kültürü yerine acaba daha önce neyi konuşsak, neyi daha erken konuşsak biraz bakış açımızı ilginç hale getirebiliriz, işimize yarar hale getirebiliriz ve hak ettiğimiz ilişkilenme biçimlerine kavuşabiliriz diye bu konuyu konuşmak istedim. Ve tabii ki önce size sordum. Flört şiddeti diye bir şey duydunuz mu diye sordum. Instagram ve Twitter hesabımdan anket yaptım. Dünden beri çok verimli ve yoğun bir katılım gösterdiniz. Çok teşekkür ederim. Aysu Melis alt tire ve Aysu Melis adreslerim Instagram ve Twitter'da. Bu tip anketler ilginizi çekerse siz de bakabilirsiniz. Flört şiddeti diye bir şey duydunuz mu diye sordum öncelikle. yüzde yetmiş üç oranında evet, e, yok ya o neymiş cevabı içinse yüzde yirmi yedi karşımıza çıktı. Peki flört şiddeti senin için ne demek diye sordum. Net olarak cevaplar yazabileceğiniz, sizin aklınızdan geçen şey ne, sizin düşündüğünüz ne, sizin etrafınızda gördüğünüz veya belki başınıza gelmiş olan, belki de uygulayıcısı olduğunuz, yapmaktan kendinizi alıkoyamadığınız bir davranış biçimi var. Senin için flört şiddeti ne demek diye sorduğumda gereksiz yere sorgulamak, bunaltılmak, hayır dediğin halde sana dokunulması, arkadaşlarına, kıyafetlerine karışılması ve kısıtlanması, gecenin bir vakti neden online'sın, kimle konuşuyordun, hayatımı yiyen cümledir diye bir katkı olmuş. Sınır ihlalidir denmiş. Telefon titrediği anda açmadığım için, ikinci titremeye kaldığı için saçma sapan imalarla karşılaşmaktır benim için demiş. Neredesin diye sorulması, haddinden fazla, çok fazla neredesin, neredesin, neredesin diye sorulması demişler. Ve e, hiçbir bilgim yok, hiç duymadım, acaba gerçekten nedir diyenler olmuş. Bu soruları sorduğum için merak kesilenler olmuş. Bu konuya da çok memnun oldum. E, hangisini daha sık duyarsın diye anket gibi bir soru sordum bu sefer. Hangisini daha sık duyarsın? Aradım açmadın, o kim seni likelamış? Siz ne düşünüyorsunuz? Siz hangisini daha sık duyuyorsunuz? Hem kendi hayatınız için hem de etrafınızda, çevrenizde, hem ilişkiler yaşanması bakımından hem iş ilişkileriyle ilgili, aile meseleleriyle ilgili, nereden nereye, kimden kime olduğu önemli olmayan bir soru bu aslında. Hangisini daha sık duyarsın? Aradım açmadın, O kim seni likelamış? Yaptığım ankette aradım açmadın daha yüksek bir oranda, yüzde altmış dokuz oranında, yüzde otuz birlik oransa o kim seni likelamışa düşmüş. Sizin cevaplarınızı da çok merak ediyorum. Siz hangisini daha sık duyuyorsunuz? Bir cümle daha sordum. Yani iki cümleyi şık olarak getireceğimiz bir soru daha sordum. Sıklıkla duyduğun cümle. Profilin niye herkese açık? Seven kıskanmaz mı? Siz en çok hangisini duyuyorsunuz? Profilin niye herkese açık cümlesini mi yoksa seven kıskanmaz mı? İyi bir ilişkinin, doğru bir ilişkinin, seyrinde yürüyen bir ilişkinin mecburen kıskançlıklara sahne olması gibi bir flört miti aslında bu. Seven kıskanır. Sen hiç sevmiyor musun da kıskanmıyorsun gibi cümleler. Hangisi? Profilin ne, niye herkese açık ve seven kıskanmaz mı? Bu konuyla ilgili cevaplarınızı da hemen yoruma bekliyorum. Bu soruları sordum ve bu son sorduğum cümlede de profilin niye herkese açık yüzde otuz bir, seven kıskanmaz mı yüzde altmış dokuzluk bir oran aldı. Kıskançlık, sahiplenmek, kısıtlamak, sevdiğini nasıl göstereceğin konusunda çeşitli anlaşmazlıklar veya sınır ihlalleri yapılması daha çok kabul görüyor toplumda. Verilen cevaplardan bunu anlıyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin deneyiminiz nasıl? Çok da genellemeden, yani kadınlar şöyledir, erkekler böyledir, L G B T artı bireyler böyledir falan gibi genellemeler yapmadan kendi deneyiminizi, ben şöyle görüyorum, benim deneyimim de böyleydi, benim etrafımdaki ilişkilerde şöyle bir durum söz konusu gibi biraz duygularımızı ve deneyimlerimizi de sahiplenecek şekilde ifade edeceğiniz yorumları hem kendinizin sahip çıktığı hem de durduk yere kimseyi genellemediğimiz yorumları yine videonun altına bekliyorum. Bu konuyu birlikte geliştirmek, güçlendirmek, daha erken konuşmaya ve tartışmaya açmak beni hakikaten çok heyecanlandırıyor. Şöyle, flört şiddeti nedir diye bir tanımı bari biz beraber koysak. Sık okumalarda aratsanız şu an Google'da karşınıza çıkabilecek bir tanımla şimdi sizi baş başa bırakmak istiyorum. Şöyle bir tanım var. Flört sırasında çiftlerin birbirlerine cinsel, fiziksel, sözel, duygusal, sanal yönden baskı uygulaması ve sosyal kısıtlamalar getirmesi. Bu bizi tabii ki az önce de sordum. Sizler de sormuşsunuz benim sorduğum sorular için. Öncelikle flört nedir ki diye düşünülebilir demiştik. E, nitekim öyle bir yorum da geldi az önce zikrettiğim gibi. Aslında şundan bahsedebiliriz. on üç ila yirmi üç yaş arasında e, bu döneme dikkat kesilebileceğimiz ve ergenlikle başlayan, e, hasbelkader üniversite mezuniyetine kadar da takip eden bir durumda e, en çok dikkat kesilmemiz gereken dönem flört şiddetinden bahsetmek için. E, dediğim gibi konuşmanın bile yasak olduğu, e, aileye, etraftaki arkadaşlara net olarak açıklanamayan, toplumsal yapımızı biliyorsunuz, açıklanamayan dönemde haliyle bir sınır ihlali varsa, bir zorbalık varsa, akran zorbalığı dediğimiz, çünkü daha küçük yaşlar için, ergenliğin yeni dönemleri için hala akran zorbalığı bile demek mümkün. Çünkü hem medeni kanun çerçevesinde hem de deneyimsel olarak çocuk yaştayız. on sekiz yaşından küçük olan herkesin küçük statüsünde olduğunu da hatırlayarak ve hatırlatarak bakalım buraya. E aslında buna Hangi ilginç bakış açısıyla bakabiliriz? Flört şiddeti dediğimiz meseleye, literatüre flört şiddeti olarak geçmiş olan bu meseleye nasıl baksak, hangi geniş perspektiften baksak? Birey bilinciyle baktığımızda, e, hayat kalitemizi daha da bizlere layık bir hale getirecek şekilde baktığımızda aslında sadece e, nişanlım, sevgilim, eşim hmm, ve flörtümle aramda geçebilecek olaylardan bahsetmiyoruz aslında. Neyden bahsediyoruz? Evde, okulda, iş yerinde, aile ortamında, parkta, metrobüste, kamusal alanda, konserde, aklınıza gelebilecek apartmanın önünde, markette, ne neresini tahmin edebiliyorsanız, ben benim eksiklerim varsa lütfen siz aşağıdan tamamlayın. Ee, her yerdeki ilişkilerimize bu farklı bakış açısını yansıtsak nasıl olur? Bu bakış açısıyla baksak nasıl olur? Başında da söylediğim gibi şikayet etme kültürü yerine daha erken flört şiddetinin ne olduğundan, flörtü cümle içinde kullanmaktan acaba başlasak, gizlemek, saklamak ve şiddeti de bu şekilde örtbas, örtbas etmek yerine hem toplumsal cinsiyeti anlamak, sırf kız çocuğu veya oğlan çocuğu bedeniyle dünyaya geldiğimiz için oğlan çocuğu veya kız çocuğu bedeninde dünyaya gelmiş olmanın toplum tarafından atfedilen rolleri var. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Toplumsal cinsiyet bunun ta kendisi. Benzer manşetleri görüyoruz her gün. Tribünde benzer eril dile maruz kalıyoruz. Basında, medyada bir spor müsabakası izlerken mutlaka eril dile maruz kalıyoruz. Benzer dizileri izliyoruz. E, bu ülkede üçüncü sayfa haberi diye bir şey var, hepinizin malumu. E, <laughs> yani gerçekten zor da konular konuşurken. Bunlardan hepimiz bir şeyler anlıyoruz ve toplum neredeyse bizim arkamızdan kararlar almış oluyor. Bunun tam da adı toplumsal cinsiyet. Yani kadınlar böyle yapmalılar, erkekler böyle yapmalılar, L G B T artılar böyle yapmalılar, kadınlar şu işlerde çalışmalı, erkeklerin görevleri bunlardır, şunlar kadın işidir, bu kadın sporudur, kadınlar buna karışmamalıdır, erkekler bu konuda liderliği elden bırakmamalıdır. Çünkü ataerkil toplumun tam da istediği daha hızlı, daha güçlü, daha ileride olanın erkek olması yönünde. Bütün çaba ve çalışmalar da bunu gösteriyor hepinizin bildiği gibi. Fakat flört şiddeti olarak literatüre geçen mesele, taraflar her kimlerse, az önce dediğim gibi birey bilincinden baktığımızda kadından erkeğe, erkekten kadına gibi bir klişelerden bakmamıza gerek yok. Herkesten herkese olabilecek bir şey. Çoğu zaman en yakın arkadaşınızlaki ilişkinizde bile e, bazı şeyler olabilir. Sınırı aşan meseleler olabilir. Duygusal şiddet, baskı, e, yetersiz hissetme, bir sürü şey olabilir. İlla sevgiliniz, flörtünüz, nişanlınız, eşiniz olması gerekmiyor. Cinsiyetiniz ve cinsel yöneliminiz ne olursa olsun. E, toplumsal cinsiyeti elbette anlamaktan bahsettik. Şiddet türlerini anlamak.
Nelerin adını koyabiliriz? Fiziksel şiddet elbette en görünen yüzü, en somut kolaylaştırabildiğimiz şey ee, ve yasal olarak da bu vakte kadar herhangi bir yerimizde e, adli tıp raporuyla ispatlanabilen, hastane raporuyla ispatlanabilen bir durum yoksa şiddete uğramadığımızı öngören bir eski de basma kalıp bir düşünce var. Fakat şimdi baktığımızda örneğin psikolojik şiddet dediğimde aklınıza ne geliyor? Sadece bir ses tonu, sadece bir bakış, sadece susmak, yok saymak, değersiz hissettirmek aslında benim ilk aklıma gelenler. Lütfen sizler örnekleri çoğaltın. Psikolojik şiddet şu an çok da gündemde olan, evet fark etmesi belki biraz daha zor, ilişkilere dair her nereden nereye ilişkileniyorsak, ilişkilere dair kabullerimizde böyle gelmiş böyle gider, zaten şöyledir, evlilikler böyledir, sevgililik hayatı böyledir, e, üniversite yaşamı zaten böyledir, takım sporları yapmak böyledir, takıma kabul ritüelleri var biliyorsunuz, çok fazla e, tacizin olduğu, e, küçük yaşlar içinde istismarın gerçekleştiği önemli noktalardan bir tanesi de bu takım sporları, takıma kabul ritüelleri. E, bununla alakalı şeyler de var mesela. Cinsel şiddet, yine bu ülkede yaşayarak, dünyadaki gelişmeleri takip ederek kolay somutlaştırabileceğimiz şeyler, taciz, tecavüzle başlayan örnekler. Onun dışında sanal şiddet. Aslında pandemi süreciyle beraber bir telefon ekranından dünyaya baktığımız, bir bilgisayar ekranından dünyaya açıldığımız bir ortamda sanal şiddet en fazla maruz kaldığımız şiddet türlerinden bir tanesi. Telefonla iletişimden de ne anladığımız, yani aradım açmadın meselesi. Ee, yine sorduğum sorularda en sık duyduğum cümleler arasındadır diye cevaplanmış yaptığım anketlerde. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ee, aradım açmadın, yani haberleşme hakkıyla bilgi edinme hakkıyla kontrol arasında bir fark var. Bu ince çizgiyi keşfetmek, tespit etmek nasıl? Ee, tabii ki hepimiz sevdiklerimizin iyi olduklarını bilmek isteriz. Keyiflerinin yerinde olduklarını bilmek isteriz. Ee, onların neşeli ve refahta olduklarını bilmek isteriz ve bundan haber almak isteriz. Doğru, fakat on beş dakikada yirmi bir kere aramak ne demek mesela? Ee, daha ziyade on üç ila yirmi üç yaş gibi bir yaş aralığı koyduk ya durumu biraz somutlaştırabilmek için. Ergenlik seviyelerinde telefon etme oranının çok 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 fazla olduğunu biliyoruz. Yapılan araştırmalarda istatistiki veriler bize bunu söylüyor. Şu ana kadarki deneyim bundan ibaret. Aradım açmadın, iyi geceler dedikten sonra online olmuşsun. Yine paylaşımda bulunan katılımcılardan biri yazmıştı. E, gece gece online olmuşsun, kiminle konuşuyorsun gibi imalarla karşılaşıyorum diye. E, ve tabii ki ısrarlı takip, stalk hem fiziksel açıdan hem de dijital medya açısından oldukça önemli bir şey. E, sosyal şiddet ve ekonomik şiddet de aslında şiddet türlerinin arasında sayabileceğimiz şeylerden. Ben sadece biraz konuyu açmak, flört şiddetiyle ilgili hangi çerçevelerden, hangi duraklardan ilerleyebiliriz? Neleri anlasak, hangi tartışma konularından baksak, nelerin adını koysak ve böyle gelmiş böyle gider yerine Hangi ilginç bakış açılarıyla yolumuza devam etsek diye bu konuyu sizinle konuşmayı seçtim. Ve son olarak da güvenli ilişkiden aslında bahsetmek. Toplumsal cinsiyet, şiddet türleri ve son durakta güvenli ilişki bizler için çok önemli. Çünkü kadın, erkek, L G B T artı birey olup olmamamızın hiçbir önemi olmasa, biz sadece kendimize insan, birey olarak baksak aslında hayatımızda her birimizin beklentileri aynı. Hepimiz sevgi ve saygıyı, para kazanmayı, barınmayı, yemek yemeyi, su içmeyi, cinselliği deneyimlemeyi, eğitim öğretim görmeyi, sosyalleşmeyi, aile kurmayı, başarılı olmayı istiyoruz. Hayattan beklentilerimiz aynı aslında. Dolayısıyla aramızda bir fark da olmadığı bilinciyle cinsiyetler üzerinden bakmasak da birey bilinciyle baksak bu tarz güvenli ilişkileri kurmak ve güvenli ilişkiler içinde olmak her birimizin hakkı diyorum. Ee, tüm anketlere katıldığınız için, sorulara açık kimliklerinizle cevap verdiğiniz için, kendinizi bu anlamda güvende hissederek kişisel paylaşımlarda bulunduğunuz için benimle dijital medya hesaplarım üzerinden çok çok teşekkür ediyorum. Aramızdaki bu güvene minnettarım. Bu konuları konuştuğunuz için, anketlere katkı sağladığınız için ve konuyu pekiştirdiğiniz için yine minnettarım. Hepimizin hak ettiği ve layık olduğumuz bir yaşam tarzında yaşamamız dileğiyle bu konuları da konuşmaktan çekinmediğimiz, bu konuları konuşmanın bizi ikinci, üçüncü seviye yapmadığı, e, neredeyse suçlu durumuna ve abartıyor durumuna düşmediğimiz, güvenle aklımıza gelen her şeyi birbirimizle konuşabildiğimiz bir ortam olmasını temenni ediyorum. Tüm yorumlarınızı, tüm katkılarınızı yine videonun altına da bekliyorum. Aynı zamanda bir de atölyem olacak yakın zamanlarda, Şubat ayı içinde. E, malum Sevgililer Günü adı altında, başlığı altında bizlere aşkın ne demek olduğu, aşkın nasıl gösterilmesi gerektiği alışveriş yaparak e, pompalanmaya başlanacak bütün mecralardan hem evde kalıp hem sürekli alışveriş yapmamız gerekiyor biliyorsunuz. Durmadan indirim var, durmadan alışveriş yapıp durmadan linkleri yukarı kaydırmamız gerekiyor. Sevgililer Günü'nde de bunlarla karşılaşacağız. Aşk neydi? Buna da başka bir perspektiften bakmak için belki atölyeme katılmak istersiniz. Onunla ilgili bilgileri de bırakıyorum. Şubat'ın son cumartesi günü olacak. Belki orada görüşürüz. Orada görüşemezsek bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.